Evet değerli arkadaşlar, bugün sizlerle beraber konumuz yeraltı suları ve kaynaklar. Yeraltı sularını toplamda 5 kaynakta arkadaşlar toplayacağız ve biz bunları oluştuğu yere göre, sıcaklıklarına göre, özelliklerine göre paylaşacağız arkadaşlar. Buradaki konumuza lütfen dikkat diyoruz. Öncelikle şunu belirtelim: yağan yağmurlarla, akarsularla, nehirlerle veya dünyamızın oluşum süreci sırasında yer altında bazı sular toplanmıştır. İşte biz bu suları arkadaşlar 5 gruba topluyoruz ve bunlar arasındaki ilk grubumuz karstik kaynaklar. Güzel insanlar, dikkatinizi çekmek istediğim bir şey var. O da şu: karstik arazi deyince tabii ki de aklımıza gelmesi gereken bölge özellikle Akdeniz'dir. Bizim burada şöyle bir mantığımızın olması lazım değerli arkadaşlar. Karstik araziler suda kolayca çözünebilen kayaçların olduğu arazilerdir. O yüzden böyle arazilerde değerli arkadaşlar özellikle su taneleri toprağa erittiğini arkadaşlar kafamızda canlandıralım. Mesela örnek veriyorum, diyelim ki bir yağmur yağıyor. Yağan yağmur değerli arkadaşlar damlaları toprağa eriştiğinde toprağı eriterek rahatlıkla yer altına arkadaşlar inebiliyor. İşte bu yüzden değerli arkadaşlar karstik kaynaklarımızın olduğu yerlerde, hatta sadece yağmurlar bile değil akarsuları düşünebiliriz. Akarsularımıza arkadaşlar dikkatini çekiyorum. Akarsular geçtiği yerde toprağı eritiyor ve eriterek yer altına rahatlıkla arkadaşlar inebiliyor. Bu yüzden bu karstik arazilerimizin olduğu yerde bulunan karstik kaynakların yağan yağmurlarla, akarsularla beslendikleri için suları değerli arkadaşlar soğuktur ve sular rahatlıkla yer altına indiği için değerli arkadaşlar gürdürler, coşkuludurlar, haberiniz olsun. Ki burada dikkat etmeniz gereken bir nokta daha var, o da şu: sular rahatlıkla yer altına inebiliyor çünkü arazi eritebiliyor. Bu yüzden burada yer altına inen sularımız akarsular, yağan yağmurlar, damlalar arkadaşlar yer altına inerken toprağı eriterek, çözerek yer altına iniyor. Bu yüzden bu toprağın içerisinde bol miktarda arkadaşlar karstik kaynak vardır. Yani bol miktarda karstik toprak vardır. O yüzden buradaki sularımız değerli arkadaşlarım içinde bolca karstik arazi olduğu için suyumuzun içerisindeki kireç oranı artacaktır. Peki bunun bize arkadaşlar nasıl bir faydası ya da zararı var ki pek de bir faydası olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü buradaki sular komple kireçli. Kireçli olan suları arkadaşlar biliyorsunuz ki biz içemeyiz. Kireçli suları tarım arazilerinde arkadaşlar sulamada kullanamayız. Çünkü ürünlere zarar veririz ki kalgon kullansak da bir işe yarayacağını pek zannetmiyorum. O yüzden değerli arkadaşlar karstik arazileri bizim burada çok fazla dikkat etmemiz gerekiyor. Ki küçük bir hatırlatma, bu yer altından çıkan suların bizim için çok büyük bir önemi vardır. Çünkü değerli arkadaşlar kafanızda canlandırmanızı istiyorum sizlerde. Mesela Akdeniz'de bir akarsu düşünün. Akdeniz'deki akarsular arkadaşlar geçtiği yerlerde kış mevsiminde, lütfen dikkat, geçtiği yerlerde kış mevsiminde yağan yağmurlara bağlı olarak çok fazla su taşır. Ama ilkbaharda, yazda, sonbaharda taşıdığı su miktarı iyice azalacaktır. Peki burada özellikle şu: eğer ki Akdeniz'de bir akarsu, mesela Manavgat, mesela Köprüçay, mesela Aksu, Dalaman gibi akarsular geçtiği yerlerde eğer karstik kaynaktan dışarıya çıkan bir su varsa, bakın yer altından dışarıya çıkan bir su varsa yer altından çıkan suyla arkadaşlar besleniyor. Böylece taşıdığı su miktarı artıyor. O zaman lütfen dikkat.
Akdeniz'de en çok yağmur kışın yağar. Bu yüzden Akdeniz'deki akarsuların rejimleri düzenlidir ama Akdeniz'deki bir akarsu karstik kaynakla beslenirse rejimleri düzenliye yaklaşır. Peki kimdir bu akarsular arkadaşlar? Tabii ki de Manavgat, tabii ki de Aksu, Köprüçay ve Dalaman gibi akarsular. Ki sorularda çok dikkatinizi çekiyorum. Bakın özellikle Antalya, Muğla, Mersin tarafı, Adana tarafına gitme, Hatay tarafına gitme. Mesela Manavgat var değil mi? Seyhan, Ceyhan yok. Dalaman, Köprüçay var ama Asi Nehri yok. Bir de dikkati çekiyorum. Burada en çok dikkat etmeniz gereken noktalardan bir tanesi Aksu. Çünkü şıklarda sana Göksu'yu da verecek. Anlaştık mı? Göksu. Bunda karstik arazi dışarıda kalıyor ama Aksu'ya arkadaşlar dikkat etmemiz gerekiyor. Haberiniz olsun diyelim sizlere. Bu yüzden değerli arkadaşlar dediğim gibi özellikle bu dört akarsuya dikkat edin ki tekrar söylüyorum Akdeniz'de normalde akarsuların rejimleri düzensizdir ama bu dört akarsu karstik kaynakla beslendikleri için arkadaşlar rejimleri düzenliye yaklaşmaktadır. İşte bizim burada dikkatimizi çekmesi gereken en önemli detay bu. Bir sonraki kaynağımıza arkadaşlar geldiğimizde bu sefer sizlerle artezyen kaynaktan bahsedeceğiz. Arkadaşlar kafanıza şunu canlandırmak istiyorum. Mesela artezyen kaynağın olduğu yerde yaşayan bir insan düşünün. Bu insan çok ciddi şekilde su sorunu yaşıyor. Ne yağmur yağıyor ne de güzel bir akarsu var, böyle büyük coşkulu bir akarsu var arkadaşlar. Neredeyse su kaynağı sıfır gibi bir şey. Doğal olarak bu insan tarım arazilerini sulamakta ve evinde içme suyu bulmakta sorun yaşıyor. Peki ne yapıyor bu arkadaşımız? Hemen yer altında suyu keşfediyor. Yer altında arkadaşlar biliyorsunuz böyle elinde çubuklarla <laughs> beraber suyu buluyor ve bu suyu bulduktan sonra değerli arkadaşlar bu suyu yer altında büyük bir arkadaşlar sondajla beraber dışarı çıkıyor. Ama dikkati çekiyorum. Suyumuz sondajla dışarı çıkıyor. Eğer suyumuzu sondajla dışarı çıkarırsak bu su fışkırarak yeryüzüne çıkacaktır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu çıkan sudan tarım arazilerini suluyor. Evinin içme suyunu arkadaşlar karşılıyor. Böylece değerli arkadaşlar bu arkadaşımız su ihtiyacını gideriyor. Peki dikkat. O zaman artezyen kaynaklar suyun eksik olduğu yerlerde çok çıkarılır. İç Anadolu gibi, Güneydoğu Anadolu gibi yerlerde. Mesela artezyen kaynaklarına değerli arkadaşlarım özellikle dikkat çekiyorum. Su sondajla yeryüzüne çıkıyor. Sondajla çıktığına göre insan etkisi var mı yok mu? Var. 5 tane kaynak konuşacağız sizlerle beraber. İnsan etkisi olan tek kaynak değerli arkadaşlar artezyen kaynaktır. Haberiniz olsun. Ayrıca artezyen kaynakların suları arkadaşlar yeryüzüne fışkırarak çıktığını bir kere daha belirtelim ki dikkatini çekiyorum, bu sular soğuktur ve temizdir. Zaten sıcak olsa içemeyiz. Tarım arazileri sulayamayız. Yakar bizi değil mi? Ya da arkadaşlar kirli olsa, kireçli olsa karstik kaynakta gibi kullanamayız arkadaşlar ama bu sular temiz. Şimdi dikkat. Karstik, artezyen. İki tane kaynak gördük sizlerle. Hangisi Akdeniz'de daha çoktur dediğinde cevap karstik. Hangisinin suyu temizdir dediğinde artezyen. Hangisinde insan etkisi var dediğinde sondajdan dolayı artezyen. Hangisi değerli arkadaşlar suyu kireçlidir dediğinde karstik. Ama hangisinin suyu soğuktur dediğinde bu sefer ikisi de diyeceğiz. Çünkü ikisinin ortak noktası sularının soğuk olmasıdır arkadaşlar. Devam. Geldik bir başka kaynağımız, o da arkadaşlar fay kaynağı. Fay kaynağı eşittir değerli arkadaşlar deprem demek, haberiniz olsun. Depremle beraber dışarıya çıkan bir arazi ki şuradaki arazi incelemenizi İstiyorum arkadaşlar. Bakın arazide arkadaşlar, arazilerde kaymalar gerçekleşmiş. Demek ki burada bir deprem olmuş. Depremle beraber bizim suyumuz değerli arkadaşlar, ki bu su fay hatlarının olduğu yerde olduğu için sıcaktır. Depremle beraber bu sıcak suyumuz değerli arkadaşlar yukarıya doğru çıkıyor ve yeryüzüne arkadaşlar ulaşıyor. Şimdi dikkat, bu su depremle beraber dışarıya çıkıyor. O zaman ne kadar çok deprem olursa o kadar fazla biz fay kaynağı suyuna rastlarız. O zaman Türkiye'de en çok deprem olan fay hattı Batı Anadolu fay hattı, en çok deprem olan bölge Ege bölgesinde Güney Marmara gibi kırıklı yer yapısının olduğu yerlerde karşımıza daha çok çıkar. Suyun sıcak olduğunu söyledik arkadaşlar. Sıcaktır veya ılıktır. Yani kaplıca ya da ılıca olarak kullanırız ki bu sulardan elektrik üretiriz. Jeotermal enerji özellikle Afyon'u sakın unutmayın. Denizli, Sarayköy, Aydın, Germencik gibi yerler var. Bu tarz yerlerde arkadaşlar jeotermal enerji adı altında elektrik üretmekteyiz. Ayrıca bu suları arkadaşlar termal turizmde, yani kaplıca turizminde kullanabiliriz ki termal turizmin avantajı şudur arkadaşlar. Deniz turizmi mevsimliktir, kayak turizmi mevsimliktir ama kaplıca turizmi diye dediğimiz sağlık turizmi olarak bilinen termal turizm ise o arkadaşlar mevsimlik değildir. Bütün yıl boyunca yapılır. Seraların ısıtılmasında, evlerin ısıtılmasında arkadaşlar kullanılan bir sudur. Bir de şunu söyleyeceğim. Su sıcak olduğu için içemiyoruz. Değil mi? Böyle yüksek bir dereceden bahsediyoruz arkadaşlar. Sıcak olduğu için tarım arazilerini sulayamıyoruz değerli arkadaşlar. Ama burada bir şeyi fark etmenizi istiyorum. O da şu. Bu sular mineral madde yönünden çok zengindir. O yüzden bırakın suyumuzu arkadaşlar buradan dışarı çıksın. Dışarıya çıktıktan sonra toprağın içine karışsın, soğusun ve soğuduktan sonra o toprağın mineral madde yönünde çok ciddi şekilde toprağın verimini artıracaktır. O zaman fay hatlarının olduğu yerdeki topraklar verimli midir, verimsiz midir diye sorduklarında tabii ki de cevabımız arkadaşlar verimli. Devam. Geldik vadi ya da yamaç kaynağına. Arkadaşlar aranızda yaylalara, dağlara gitmeyi sevenler varsa, yaylalarda, dağlarda dolaşmayı sevenler varsa işte bu kaynak tam da size göre. Küçük bir hatırlatma, özellikle yaylalara giden insanlar, biz mesela dağlara gittiğimizde hep şunu ararız, mangal yapacak yer değil mi? Düz bir yer ararız arkadaşlar. Çünkü top oynayacağız. Bir de arkadaşlar ne olacak orada? Su. Çünkü karpuzu soğutmamız lazım değil mi? O yüzden güzel insanlar ne yapacağız? Gittiğimiz yerlerde biz temiz bir su kaynağı arayacağız. Ki yaylalarda su nereden geliyor? Hocam buzullar eriyor. Yapma. Temmuz'da, Ağustos'ta pek buzul kalmayacak arkadaşım. İşte bu kaynak yer altından gelecek. Vadilerden gelecek arkadaşlar, yamaçlardan gelecek. İşte bu sular özellikle dağların olduğu yerde karşımıza çıkıyor. Peki Türkiye'de dağ deyince aklımıza neresi geliyor? Karadeniz bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi gibi yerler. Ki küçük bir hatırlatma daha bulmak istiyorum sizlere. Mesela bizim büyüklerimiz giderler böyle yaylalara falan, alırlar böyle yayla suyunu gelirler değil mi? Derler ki iç. Harbiden müthiş bir sudur ama çok soğuktur değil mi? O yüzden bu sular değerli arkadaşlar unutmayın, soğuktur. Kimin gibi? Artezyen gibi soğuktur. Karstik gibi soğuktur. Suyu temizdir, içebiliriz. Kim gibi içebiliriz değerli arkadaşlar? Tabii ki de artezyen kaynak gibi içebiliriz. Haberiniz olsun. Geldik Türkiye'de olmayan kaynağı. Gayzer kaynak. Fotoğrafa bakın.
Aktif volkanların olduğu yerde oluyor. Aktif volkanların olduğu yerde böyle püskürerek, fışkırarak çıkıyor arkadaşlar. Suyu sıcaktır ki sıcak su buhar halinde dışarıya çıkıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Peki dikkati çekiyorum. Suyu fışkırarak çıkıyor. Kime benziyor? Artezyene. Peki suyu sıcaktır. Kime benziyor? Faya. O zaman değerli arkadaşlar buyurun bakalım. Şuradaki boşlukları sizlerle beraber dolduralım arkadaşlar. Ve sizler de bu konuda bana yardımcı olursanız sevinirim. Öncelikle sorum şu. Kim sıcaktır? Sıcak olanlar arkadaşlar fay kaynağı, bir de gayzer kaynak. Suyu soğuk olanları sorduğumuzda değerli arkadaşlar geri kalanlar karstik, artezyen ve yamaç vadi kaynakları, bunların suyu soğuktur. Suyu temiz olanlar arkadaşlar, yani içebildiklerimiz, tarım arazileri sulayabildiklerimiz, bu konuda artezyenle yamaç ve vadiye gideceğiz, haberiniz olsun. Suyu püskürerek çıkanlar, fışkırarak çıkanlar. Bu konuda arkadaşlar cevabımız artezyen, bir de gayzer olacaktı. Bunu da belirtelim. İnsan etkisi olan sondajla çıkan kimmiş? Artezyen. O zaman bir şey fark ettiniz mi? En çok yıldızı biz kime koyduk? Artezyene. O zaman arkadaşlar en çok sorularda kim çıkıyor? Artezyen değil mi? Lütfen buna dikkat diyorum sizlere. Suyu kireçli olan karstik arazilerdir. Türkiye'de en çok. Tabii ki biz burada şunu düşünüyoruz. Fay ve artezyen. İkisi de değerli arkadaşlar Türkiye'de bayağı bir fazladır değerli arkadaşlar. Bunu belirteyim sizlere. Dediğim gibi ikisi de hem fay olsun arkadaşlar hem de artezyen olsun. Türkiye'de suyu oldukça fazladır. Ama baktığımızda artezyen suyu fazladır diyoruz ama çıkardıkça öğreniyoruz. Attım kenara. Fay, onun da suyu fazladır. Bir de vadi ve yamaç, onun da suyu fazladır değil mi? Mesela dağlarımız çok olduğu için vadi ve yamaç kaynağı çok olabilir. Depremler fay hatları çok olduğu için fay hattı daha çok olabilir. O zaman ne yapacağız? Neden sonuç ilişkisine bakacağız. Neden sonuç ilişkisine ben şunu söylüyorum. Biz dağlık olduğumuz için mi genciz? Yoksa genç olduğumuz için mi dağlıyız? İşte cevap burada. Genç olduğumuz için dağlıyız. O yüzden Türkiye'de daha çok olan fay ve fay kaynağıdır arkadaşlar. Türkiye'de olmayanı sorduğumda da cevabımız arkadaşlar gayzere gidecektir. Haberiniz olsun diyelim sizlere. Peki bunu da arkadaşlar doldurduktan sonra benim sizlere konuşmak istediğim arkadaşlar bir konu daha olacak. O da akarsulara geçişimizi yapacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun diyelim. Bir sonraki videomuzda akarsularla konumuza devam edebiliriz.